Merhaba sevgili arkadaşlar. İzmir Gaziemir Beyaz Evler'den selamlar efendim. Efendim, iki ay önce yapmış olduğumuz zeytin aşılarımız burada yine arkadaşlar. Biz doğadayız. Bunlar daha önce de söyledik ama yine de söyleyeyim sevgili arkadaşlar. E, doğadaki ağaçları böyle verimli hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, aşılarımız gayet başarılı. Şöyle arkadaşlar, maşallah hepsinde üzerlerinde filizler var. Efendim şöyle gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Ne yapacağız efendim? Biz bunların kenarlarını açacağız. Ee, oradan yürümeye devam edecek. Fazlalıklarını alacağız ki kuvvet e, yukarıya doğru, aşılarımıza doğru gelsin. Mesela şurada bir tane şöyle bir aşımız var. Ne yapıyoruz? Burada delice çıkmış efendim. Bu deliceyi alacağız buradan şöyle. Mesela şurada şöyle diyelim. Evet, aldık. Ne yapacak? Güç buraya gelecek arkadaşlar. Buradaki güçler oraya doğru toplanacak. Mesela bunları biz almazsak ağaçlarımız buradaki şu, mesela şu aşımız zayıf kalır. Arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürlerimi iletiyorum efendim.